Cenazelerde çanlar çalar değil mi? İnsanlar der ki bir ölü var. Yani gidelim. Aslında o ölü için çalmıyor çanlar. Çanlar senin için çalıyor. Kendinle yüzleşmek istemediğin için kaçarsın. Ne yaparsın? Yemek yersin. Yemek yemek, sen yemek yediğin için mi şişmanladığını zannediyorsun? Hayır. Sen korktuğun için şişmanlıyorsun. Korku senin yemek yemeni sağlıyor. Duvarın içinden geçen insanları gördün mü? Duydun mu? Ben de görmedim ama duydum. Ya bu ilgimi çekti. Olup olmaması önemli değil. İlgimi çekti. Her şey yumurtanın kabuğunu kırmak için bir sebeptir. Ama sen mantıkla bakarsan bu olmaz bu olmaz dersen yumurtanın kabuğunu kıramazsın. Çünkü hep mantığınla yaklaşıyorsun. O da olmaz bu da olmaz. Civciv nasıl çıkacak yumurtanın kabuğundan? İşte sen şu anda öylesin. Ben şu anda öyleyim. Mantık buluyoruz. Biz uçamayız. Biz mutlu olamayız. Hastaneye gittim. Asansörde böyle bekliyoruz. Hastanede asansörler her katta bayağı bir durur. Zırt pırt. Mesela dördüncü zile basarsın ama birde durur, ikide durur, üçte durur. Yanımdaki insan bütün insanlar gibi benim de eskiden olduğum gibi öflüyor püflüyor. Ben de böyle önüme bakıyorum. Of dedi, bu her katta duruyor dedi. Dedim sorun yok. Olması gereken bu. Asansör yapması gerekeni yapıyor. Sorun sende dedim. Bütün mesele bu. Yani sorun bizde. Biz akışına bırakmıyoruz. Ya işte o bitin zıplama olayı. Ya da filin ayağına zincir bağlıyorlar, sonra çıkartıyorlar. İp de yok, bir şey de yok. Yürüyemiyor, kaçamıyor. Aslan terbiyecisiliği. İşte bunları bildikleri için böyle aslanı terbiye ediyorlar ya da filleri.
Hemen ilk soruyla dalıyorum. Utangaçlık ne demektir?
Biz hayatı sırtımızda, üstümüzde, her yerimizde yüklerle yaşarız. Bizim sıkıntılarımız vardır, eksiklerimiz vardır. Biz kendimizle hiç yüzleşmeyiz, kendimizi bilmeyiz. Siz kendinizi çok bildiğinizi zannediyorsunuz da. İşte bu yüklerle karşılaşmamızdan biridir. Bir mesajdır utangaçlık ya da korku sorunu ya da açılamama sorunu ya da insanlar karşısında konuşma utangaçlığı. Bunlar sadece senin üzerindeki olan atman gereken yüklerin bir mesajıdır. Artık at der. Sana utangaçlıktan mesaj ulaştırmaya çalışır. Sana karşılaştığın korkudan dolayı mesaj ulaştırmaya çalışır. Bir insanla kavga etmekten korkarsınız, kavgadan kaçarsınız. Her şeyden korkarız. İşte bunlar aslında bize mesajdır. Neyin mesajıdır? Cenazelerde çanlar çalar değil mi? İnsanlar der ki bir ölü var. Yani gidelim. Aslında o ölü için çalmıyor çanlar. Çanlar senin için çalıyor. Bu sana gelen bir mesajdır. Ama biz her zaman ölü için gideriz değil mi mezara? Ya da o ölüyü anmaya, mezar başına. Aslında o çanlar senin için çalıyordur. Ama biz bunu bilmeyiz. Sadece üzerimizde çok fazla yük var. İşte bunlardan biri korku, bunlardan biri utangaçlık. Sorunun cevabını verirsem zaten ben de pek bir şey söylemiyorumdur. Aradığın şeyi vermeye çalışıyorum.
Basit bir utangaçlık sorusu soracağım size.
Karşı cinse açılamama konusu.
Şu anda zaten ellerim böyle yani. Bana açılamıyorsun. Utangaçlık açılamama korkusu. Sen aslında utangaçlığın ya da korku dedin değil mi? Hani karşı tarafa açılma korkusu. Utandığından dolayı ya da korktuğun için açılamıyorsun. Biz zaten korkumuzun üzerinde oturuyoruz. İnsanlar poposunun üzerinde oturmaz. İnsanlar korkusunun üzerinde oturur. Biz devamlı korkuyla yaşarız. Ama sen diyorsun ki ben kavga ettiğimde kaçtım. Başka ne örnek var? Ya da kıza açılamadım, korktum. Hayır ya, saçmalama. Sen devamlı korkunun üzerinde yaşıyorsun. Farkında değilsin. Ben senin aradığın cevabı vermeye çalışıyorum. Sorunun cevabını değil. Biz bunlarla yüzleşmediğimiz için gün içerisinde, yani sayı vermek doğru değil de milyarlarca kez korkuyla yaşarsın. Milyarlarca kez utangaçlıkla yaşarsın ama bunları fark etmezsin. Örnek. Televizyon seyredersin, telefonla uğraşırsın, konuşursun, düşünürsün. Bunlar hayattan korktuğun için yaptığın şeylerdir. Kendinle yüzleşmek istemediğin için kaçarsın. Ne yaparsın? Yemek yersin. Yemek yemek, sen yemek yediğin için mi şişmanladığını zannediyorsun? Hayır. Sen korktuğun için şişmanlıyorsun. Korku senin yemek yemeni sağlıyor. Ama sen yemeğe bakıyorsun. O yüzden utangaçlık sorusunun bir cevabı yok. Veremedim. Ama ne yaptım? Kendi yönümde gittim. Ve orada bir sürü cevaplar çıktı. Doğru cevaplar çıktı. Yani soruların cevapları yoktur. Bırakın beni, ben serbest olayım. Bütün mesele bu. Sen de serbest olursan o bir tane sorduğun sorunun değil, hayatında sormadığın soruların da cevabını alırsın. Uçabilirsin. Fiziki olarak uçabilirsin. Duvarın içinden geçen insanları gördün mü, duydun mu? Ben de görmedim ama duydum. Ya bu ilgimi çekti. Olup olmaması önemli değil. İlgimi çekti. Her şey yumurtanın kabuğunu kırmak için bir sebeptir. Ama sen mantıkla bakarsan bu olmaz bu olmaz dersen yumurtanın kabuğunu kıramazsın. Çünkü hep mantığınla yaklaşıyorsun. O da olmaz, bu da olmaz. Civciv nasıl çıkacak yumurtanın kabuğundan? İşte sen şu anda öylesin. Ben şu anda öyleyim. Mantık buluyoruz. Biz uçamayız. Biz mutlu olamayız. Olamayız. Çünkü inanmıyoruz. İnsan zaten 7 yaşında kalmıştır. Etrafındaki insanlara bir bak Allah'ını seversen. Herkes çocuk kalmış, büyüyememiş. Bütün sorun bu. Çocukluk geçirilmesi gereken bir evredir sadece. Ama sen geçememişsin. Senin şu anda hayatta aslında doğru bir cümle değil ama anlatabilmek için söylüyorum. Şu anda yaptığın her şey senin çocukluğundan kalan şeyler.
Ben şu anda size kayıt yapmayı unutmuşum. Bir saattir konuştuklarınız kaydedilmiyor desem ne dersiniz?
Bir şey demem, hayatın akışı işte. Hastaneye gittim, asansörde böyle bekliyoruz. Hastanede asansörler her katta bayağı bir durur. Zırt pırt. Mesela 4. zile basarsın ama 1'de durur, 2'de durur, 3'te durur. Yanımdaki insan bütün insanlar gibi, benim de eskiden olduğum gibi öflüyor püflüyor. Ben de böyle önüme bakıyorum. Of dedi, bu her katta duruyor dedi. Dedim sorun yok. Olması gereken bu. Asansör yapması gerekeni yapıyor. Sorun sende dedim. Bütün mesele bu. Yani sorun bizde. Biz akışına bırakmıyoruz.
Üniversitedeydik. Sonra sarhoş bir adam bir daldı elinde satırla. Battal Gazi öğrencinin yurtun karşısında. Adam satırla ya Kapıdan girmeye çalışıyor. İnternet kafe sahibi hemen kapıyı itmeye çalışıyor. Böyle kolu molu kesildi. Adam aradan kolunu falan. Ya adam yalvarıyor bize. Gelin şu kapıyı tutun diyor. Ben tutamıyorum. Kımıldayamadım. Yerimden kımıldayamadım. Yani gidip kapıyı itsem adamı dışarı atacağız. Bitecek olay. Ama yerimden kımıldayamadım. O kadar korktum ki. O an dedim ya ben bu kadar korkuyor muymuşum bir olaydan?
Gözünü kestirdi bana. Bir tencere tava çalındı 2-3 gün sonra çıktım. Ne bakıyorsun lan falan filan. İn lan aşağıya ama çocuk da hiç hareket yok. Böyle bakıyor. Çocuğun hayatı bu çünkü. İnemedim. Çocuk geldi kapıya çaldı, inemedim. Onu ben atlatamadım yani bir senedir. Hala da şu anda onu düşünüyorum ama mesele o değil. Benim geçmişte yüzleşmediğim şeyleri bana mesajla gönderiyor. Çünkü benim sorunum geçmişle. Senin de öyle. Mesela testere bilmem ne bir yere, bir yerden değiyor. Bir yere başlıyor orası. Babanın sana dövmesi vesaire. Her şey bilinçaltı. Ya işte o bitin zıplama olayı. Ya da filin ayağına zincir bağlıyorlar. Sonra çıkartıyorlar. İp de yok. Bir şey de yok. Yürüyemiyor, kaçamıyor. Aslan terbiyecisiliği. İşte bunları bildikleri için böyle aslanı terbiye ediyorlar ya da filleri.
Öğrenilmiş çaresizlik.
Ya insanlar bu yüzden başarı sorunu. Başarı nasıl olunur lan? Başarı diye bir şey yok. Sen zaten başarılısın. Ama işte biz o değen yerle ilgilenmiyoruz. Biz orayı unuttuk, geçti. Biz zaten kendimizi bilmiyoruz ki. Yani zaten telefon elimizde. <laughs> Televizyon hep televizyon. Yani çay içiyoruz, hep bir hareket. Hiçbir şeyle yüzleşmiyoruz. Bu basit bir olay ya. Düşünemiyoruz bile. O kadar doluyuz ki. Zaten doluluk altta güzel şeyler, üstte dolu şey, güzel kötü şeyler yok. Hep kötü şeyler var. İşte bu yüzden meditasyon yapıyorum.
Küçükken